Ha, oradan devam ediyor.
Evet, aynen buradan devam ediyor.
Ha, ben buraya tekrar çıkıyordum orada.
Yok, o kırmızı ellemiyorsun hiç. Tamam, bu olur.
Bu dolabın tarihi seksen üçten.
Aman. Aman mobilya çizilmesin ha.
seksen üçten bu yana dayandı.
Buna da malzeme koyacağız. Boyayacağız tertemiz. Malzeme koyacağız. Zebil olmasın. Yukarıdan bacanam atacakmış, dolap tertemiz sağlam. Ben bunu şimdi boyayacağım arkadaşlar. İçine evin üzerine malzeme koyacağım. Şimdi odunları yükleyeceğiz. Buna yer kalmazsa ikinci sefer geleceğim. Bunu da atıp arabanın üzerine doğru eve götüreceğiz.
Bacanak, eh, yukarıda bir tane kolçaksız koltuk var.
Evet.
Güzel. Koltuğu da alacağım mı?
Bilmiyorum ki o
Bir bak bakalım ona.
koltuk lazım.
Alacağım derse yukarıdaki odaya koyabilirsin belki.
Koltuk bakarım bakarım.
Bir bak ona da.
Tamam tamam.
Onu da oradan kaldıralım.
Tamam bakarım. Şunları bir yükleyelim yavaş yavaş. Tamam. Yap yap.
Ha, tabloyu tabloyu götürün.
Ne tablosu?
Hayır, hayır götürmüyorsun.
Hayır hayır hayır.
Tabloyu da getir abi.
Heh.
Kıracak mı?
Eski otuz kırk senelik bir,
Köyden burasını, burasını delerek yer zapt etmesin diye duvara asmışlar.
Aha bacanamla
evet elli senelik bir tablo.
Evet, elli senelik tabii.
bacanamla baldızımla meşhur oldu.
Evet.
<laughs>
Bundan sonra öyle.
İşte yani, zamanın ustaları büyük bir emekle yapmışlar.
Evet abi. Telefonun mu kapalı? Oldu gibi diyor.
Ne varsa götür.
Götüreceğim götüreceğim.
Ne varsa. Kışın da ya, çay içmeye geliriz.
Tamam. Her zaman.
Sobayı da yakarsın. Patates de atarız içine.
Her zaman.
Kumpirlere.
Her zaman.
Çayı da içeriz. Hem ısınırız. Hem sıcak sohbet.
Oh.
Sıcak çay. Size bir ara şeylik, kışlık olur. Ablam da gözleme iki katlı yapsın. Yemeğe gelelim. Benim hiç yapacak zamanım da yok.
Bunlarla haşhaşlı gözleme yapacağız.
Haşhaşlı gözlemeler yapacak. Biz yemeğe geleceğiz. Bizim zamanımız yok. Vaktimiz yok.
Bak bu. Bacanak.
Ha.
Bunun profiller de sağlam. İster yaparsın, ister şey yapmazsan buraya bırakacağım kim alırsa alsın.
Ha. Onu en sona bakın bakarız ya. Ona göre.
Sen onu şeye göndereceksin ha. Kılıçdaroğlu'nun
Çıkar veren, bardak çıkar veren.
Odun odun.
Onlar ne zaman canı istese yapsın.
Semaver
Sen var öyle kim uğraştı Mustafa Allah'ın aşkına?
Odun odun.
Şöyle araya koymuş.
Evet. Odunları çöpe atamayız arkadaşlar.
Ya sürekli tamam semaveri de yapsınlar yapsınlar da.
Odunlar çöpe atılmaz. Bunları tertemiz toparladım.
Yani sıkıntı değil de hani sürekli ondan kim uğraşacak, kim ilgilenecek?
Sobaya girecek şekilde ben bunları ayarlayacağım evin üstünde inşallah. Otantik odada, kuzineli sobada yakacağız kışın.
Bak git geliyor. Hmm, ne çöp çöpümüz varmış be, ne çöp çöpümüz varmış.
Eyvallah.
Temizleniverdi valla.
Evet, süper oldu.
Senin arkadaş iyi bir şey yaptı ha.
Kim?
Şeyleri, burgaları.
Mehmet mi?
Hmm.
Mehmet iyidir. Mehmet'e arada bir şey biriktiriyor, alo diyeyim.
Öyle demiş, o numaramı da demiş. Verdim abi sana, bir şey oldu mu ara demiş.
Mehmet iyi, iyi bir arkadaş.
Evet. Adam geldi götürdü. Dedim sen dedim niye verdin dedim. Adam almış gitmiş parası da dedim. Parası da dedim.
Mehmet'ten hiç şey olmaz.
Enişten dedi arkadaş dedi.
Yok, Mehmet'ten asla yamuk olmaz.
Şey yapmaz deme.
İşte güzelim masa. Güzelim masa.
Mustafa'nın çok işleri var daha.
Çok, daha yeni başlıyoruz.
Daha yeni başlıyor işleri. Eyvah geliyor bir tane daha.
Atın da tamam, at, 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 at.
Ay!
Bak. Bacanak.
Ha.
Şimdi bu, bu camı sağlam indirelim.
Tamam.
Onun camı çünkü.
At.
Ta üstüne gelecek.
At at olsun. Odun, direkt odun bunlar.
Hah.
Öf.
Tamam. Merhaba. İyi Allah aşkına ya. Merhaba. İyidir ya. Merhaba. Bakalım artık. Tertemiz ya. Ben de odun yapacağım ya. Evin üstünde soba yaparım.
Ya abi sen hiç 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 sökülmeyecek gibi mi kaynattın diyorlar lan.
Senin o şeyde duruyor. Senin, senin o video duruyor, video var.
Ha? Duruyor mu?
Buraya kadar duruyor duruyor.
Ha, dursun dursun. Dursun.
Aynen duruyor. Tamam.
Ya. Şey ya. Şimdi bu şeyleri keseceğim, koltukları keseceğim. Savcı dedi, bunu da kes dedi. Şey yapacağım. Üç katta bir çifte. Senin gibi böyle.
İyi.
Sağ ol Faik amca.
Sağ ol Faik amca, Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Evet.
Teşekkür ederim efendim. Bunu boyayayım ben.
Boya, sen bunu boya.
Tertemiz.
Boya boya.
Boya sen bunu yağlı boyayla bak mis gibi.
Bak şunu da değiştirelim.
Değiştir bak.
Tamam mı?
Bu ta Alixa'nın taktığı.
He. Bunu da değiştirelim.
Alixa'nın taktığı.
Tamam mı? Buna malzeme koyarım ben.
Ha, koyarsın canım. Ya, bunun, bunun için ben ne malzemeler zapt olduk da artık buradaydı, buradan yukarı çıkarttık, oradan oraya aldık.
Şuradaydı o, şurada biliyorum ben.
Böyle. Benim, benim, heh, ben, benim yükümü aldı, senin de yükünü alır.
İçine şey koyarım, takımlarımı koyarım, malzemeleri koyarım fazla. Açıkta kalan malzemeleri koyarım. Hı hı.
Yalnız buraya bir cam daha kestirirsen daha güzel oluyor. Hemen böyle buradan.
Cam ayarlarım. Gerekse kendim de keserim.
Tabii canım kendine kesersin.
O iş benim işim ya.
Tabii orijinal bak bu cam kaç yıllık cam bak.
Hı.
Bu yapıldığında kesildi.
Hı.
Tamam.
Sadece bak bu menteşeyi değiştirdim. Ötekilerin hepsi kendi orijinal. Bacanak bunu var ya, ben ilkokuldaydım. Ee, Orhan'daki ev yapıldığında kapılarla beraber aynı marangoz bunu yaptı. Bunun bir de üstü vardı böyle tel dolap mutfakta kullanılmaya.
Tamam.
Ee, yaklaşık seksenli yıllardan beri bak gene de sağlam. Beni bile eskitecek.
Tahta.
Ha, beni bile eskitecek.
Tahta bu. Bu sunta değil ki, tahta bu.
Tahta ama sağlam.
Hmm.
Sağlam yapılmış yani. Her şeyi
Şunun üzerine de plaka var evin üstünde. Onu keseyim, vidalayıvereyim şunun üzerine.
ha, tamam onu da yaparsın mis gibi tertemiz olur.
Tek tek. Bir de boyayayım.
Mutfakta kullandık.
Hmm.
Üstüne erzak, erzak dolabı, altta da saklanacak malzemeler, şişedir, şudur budur. Gayet güzeldi. Burada da hatırlıyorum kaşıklar, çay bardakları vardı. Çek, çekmecede de ufak tefek ıvır zıvırlar vardı.
Hmm.
Çok kullandık ama. Bizi bizi yaşlandırdı. Kendisi yaşlanmadı mübarek.
Neredeyse bizi öldürecek dolap ya.
Ah, maşallah.
Şunları bırak vereyim ben, tamam mı?
Bırak gel.
Umman.